GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dört Mart Cuma maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar yedi tane maçla karşınızdayım. E, bakıldığında fena bir bülten yok aslında. Hani güzel maçlar var bugün. Olabildiğince mantıklı sonuçları seçmeye çalıştım. Bunun dışında da hani video sonunda arkadaşlar size on oranlı bir kombin önerisi, bir kupon önerisi vereceğim. Güzel gibi gözüküyor ama hani bakıldığında sıkıntılı karşılaşmalar da çıkabilir. Çünkü cuma ve pazartesi bültenlerini biliyorsunuz genel olarak sıkıntılar yaratabiliyor. E, zaten yeri geldiğinde özellikle hani bugün Dortmund Leipzig karşılaşmasının maç sonucu skorunu sordum. Yorum kısmına da bunu da size bekliyorum. E, bilen iki arkadaşımızı gruplara dahil edeceğiz. E, mesela o maça geldiğimde de farklı bir senaryo hani aklımda da var. Bunu da zaten yeri, e, yeri geldiğinde dile getireceğim. Ayrıca arkadaşlar sizden istediğimde like ve yorumlar gerçekten bu dönemde e, izlenmelerimiz maalesef ki düşüyor. Hani e, olabildiğince yani maçlar gelir gider bilmem ne falan. E, burada olabildiğince hani güzel sohbet etmeye çalışıyoruz. Bunun dışında güzel analizler yapmaya çalışıyoruz. Çok fazla emek sarf ediyoruz. Yani sadece bu hani dediğim gibi görünen kısmı, şu an gecenin on ikisinde video çekiyorum. Neden on ikisinde video çekiyorum? Yani az önce basketbol karşılaşmalarını izliyordum. Futbol karşılaşmaları, işte El Clasico karşılaşması falan. E, dün mesela demiştim size, e, en son videodan bahsediyorum. İşte Barcelona son yirmi dört karşılaşmasını deplasmanda oynadı. yirmi ikisinde de gol atmıştı. Çatır çatır ilk yarıdan attı bir tane. E, bu şekilde sürekli analizler yapıyoruz. Yani bunu da arkadaşlar e, arka planı çok fazla olduğu için çok fazla emek sarf ediyoruz. Like ve yorumları bu yüzden arkadaşlar sizden istiyoruz. Atarsanız gerçekten çok sevinirim diyorum. Dediğim gibi video sonunda da bir on oranlı kuponumuz olacak. Fazla da lafı dolandırmayayım. Yavaştan da başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğimiz bahislerimizden orada da bahsediyoruz arkadaşlar. Gelip orada da bizi takip edebilirsiniz diyorum ve Adelaide United, Melbourne City. Yani bir erken seans mücadelesi, çok da anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hatta büyük ihtimal görmezseniz diye de düşünüyorum bu karşılaşmayı. Çünkü çok e, geç saatte atıyorum maalesef ki video dediğim gibi e, biraz daha maçları izlediğim için sıkıntılı e, bir şey oldu. Bir, bir sıkıntılı bir gün oldu benim için. Burada arkadaşlar bakıldığında da yani ben iki takım da goller çıkartabileceğini düşünüyorum. Burada K G var, ideal gibi gözüküyor. Yani K G var iki buçuk üst gibi tercihlere de gidebilirsiniz. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Sabah yolunda zaten e, bizim de e, biz de kalkıp göreceğiz bakalım neler olacak bu karşılaşmada diyorum ve e, günün asıl ön plana çıkan karşılaşmalarına gelelim. Alanyaspor Başakşehir ka- e, karşılaşması. Şimdi şu maça bakıldığında zorlu bir karşılaşma. Yani gelip de ana kombinime koyacağım bir karşılaşma değil. Bu yüzden zaten e, riskli kuponuma koydum. E, video sonundaki kuponumdan değerlendireceğim. Çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Bunun da neden olduğunu dile getireyim. Şimdi biliyorsunuz e, Alanyaspor'da teknik direktörlük değişikliğine gidildi. E, Ersun Yanal geldi. Ersun Yanal aslında hani bildiğimiz kadarıyla biliyorsunuz Fenerbahçe'den e, sürekli hücumu oynatan, e, ne bileyim işte hücum opsiyonları geniş, e, iyi bir teknik direktör olarak biliyoruz. Şimdi Başakşehir'e bakıldığında her zaman dengeli, her zaman kontrollü oynayan bir takımdır. E, ama şimdi şunu dile getireyim. Alanya arkadaşlar hani teknik direktör değişikliğinde evet ilk maçta daha galibiyet istersin ama Ersun Yanal'ın da şöyle bir şanssızlığı var. İlk karşılaşmada Başakşehir'le karşı karşılaşacaklar. Ben burada galibiyet alabileceklerini düşünmüyorum ama yenileceklerini de düşünmüyorum. Bu yüzden arkadaşlar hani bir birlik aklımda bir senaryo var. Bu yüzden bu bir birlik senaryo en ideal tercih bence iki üç gol. Yani bir tane bir taraf gol atar, diğer taraf yüklenirken iki sıfıra da gidebilir. Ama aklımdaki dediğim gibi bir birlik bir skor bekliyorum. Maç sonucu sıfır bekliyorum bu karşılaşmada. İdeal tercih olarak da arkadaşlar iki üç gol bence değerlendirebilir bir bahis olarak gözüküyor. Dediğim gibi iki üç golünü ben yüksek oran e, kuponuna koydum. E, yeri geldiğinde de zaten onu size de göstereceğim. Bu şekilde bu karşılaşmayı arkadaşlar oynayabilirsiniz. Magdeburg e, Kaiserslautern karşılaşmasında burada da gollü bir karşılaşma bekliyorum. İki takımdan da gerçekten e, bol sayıda gol bekliyorum. Ve K G varın arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada gelebileceğini düşünüyorum. Olabilir yani çok da fazla böyle anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü sürekli izlediğimiz takımlar, sürekli anlattığımız takımlar. Magdeburg aynı şekilde, Kaiser aynı şekilde. E, birbirine denk takımlar demeyeyim. Şimdi Magdeburg biraz daha hani e, Kaiser'e göre alt sırada kalsa da, yani alt biraz daha şey olarak takım olarak alt yerlerde kalsa da e, bakıldığında Magdeburg da gerçekten son dönemde çok tempolu oynuyor, çok istekli oynuyor ki bu tempolu istekli oyunda kalesinde gol de <laughs> görmesine sebep olabiliyor. Bu yüzden e, ben K G varın gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Daha sonra Utrecht e, Sittard karşılaşmasına geçmeden bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar size. Mart ayı gerçekten bizim için muhteşem başladı diyebilirim. Zaten e, en son yirmi yedi Şubat'ta da müthiş bir performans yakalamıştık bakıldığında. İşte pazartesi galiba e, yirmi yedi Şubat, o şekilde hatırlıyorum. İşte Lazio'nun dört buçuk alt birini vermiştik, geldi. Ondan sonra Villarreal karşılaşmasını ilk yarı en çok korner Villarreal şeklinde verdik. Ana kombinimiz vardı, geldi. Yurt dışı kuponumuz vardı, geldi. Yüksek oran olarak arkadaşlar toplamda bir on on bir oranlı falan bir kupon yapmıştık ki bunu size bu Telegram grubunda şurada bir görüyorsunuz, Gora Tips YouTube şeklinde. Herkese açık bir şekilde paylaştık. Alan arkadaşlarımıza tebrik ederim. Burada da bir sekiz dokuz oranlı falan bir kupon paylaşmıştık. Güzel de getirdi arkadaşlar. Bunun dışında yirmi yedi Şubat'ta da toplamda arkadaşlar otuz dört tane canlıya girdik. yirmi dokuzunda da başarı sağladık. Gerçekten güzeldi. Ayın e, yirmi sekizine bakıldığında herhangi bir bahis vermedik. Yani neden abi atlıyorsun bunu da hani dile getir bize diye söyleyecek olursanız o gün zaten grubu kapattık. Yani çok yoğun mesela atıyorum Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar çok yoğun yaşadığımız için pazartesi hakeza aynı şekilde bir günün böyle haftanın belli bir günleri bülten kötü olduğunda tamamen bahislere odaklanmayıp kapatıyoruz grubu. Yani haftanın altı günü çalışıyoruz, o bir günde arkadaşlar off olarak veriyoruz. Daha sonra ayın birine bakıldığında, yani Mart ayının başlangıcından bahsediyorum. Gerçekten muhteşem başladık. E, bakıldığında günün ana kombini işte Liverpool'un kazananı ki size de YouTube'da aynı şekilde vermiştim. E, Arsenal'in dört buçuk alt bir şeklinde güzel bir şekilde getirdi. Ayrıca şöyle bir hani şu an burada gözüküyor mu bilmiyorum da YouTube listemiz vardı ki bunu da e, WhatsApp grubunda paylaşmıştım. Hepsi geldi. Yani full artı full yaptık. Bunu da değerlendirenleri tebrik ederim. Ana kombinimiz geldi dediğim gibi canlı konusunda da toplamda arkadaşlar şurada yazıyor zaten otuz sekiz tane canlıya girmişiz. otuz üç tanesinde başarılı olmuşuz. yüzde seksen yedi nokta kırk beş gibi bir canlı performansıyla başlamışız arkadaşlar. E, güzel de başladığımızı düşünüyorum. Ben gelmek isteyen arkadaşlarımıza gelip burada bizi değerlendirebilir diyorum ve Yavaştan devam edelim Utrecht Sittard karşılaşmasına. Çok ekstra gollü bir e, karşılaşma bekliyorum aslında. Utrecht tarafında e, hani istedikleri zaman golleri çıkartabiliyorlar. Yani bir sıfıra gidecek bir maç gibi gözükmüyor bana. Çünkü Sittard'ın çok tehlikeli bir kulüp olduğunu biliyoruz hepimiz. Yani en son ben bir P S V karşılaşmasını izlemiştim. Yani çoğu karşılaşmasını izliyoruz da e, doksan artı üçte bilmem ne işte e, yani Sittard gitti penaltı kazandı, Burak Yılmaz atmıştı, iki iki berabere falan bitmişti. Çok ilginç karşılaşmalardı. E, Sittard böyle ters bir kulüp aslında. Bu yüzden Utrecht'in bir tane atıp böyle yaylana yaylana oynayacağını düşünmüyorum. En az iki tane gol çıkartabileceğini düşünüyorum. Burada ev sahibi bir buçuk üst değerlendirmek bana mantıklı geldi. Çünkü Sittard golü de beklediğim için aslında e, Utrecht'in e, iki golünü almak bana mantıklı gibi geldi arkadaşlar. V V Venlo ev sahibinin tam nasıl okunduğunu bilmiyorum. Maastricht olarak söylüyorum genel olarak. Ben burada e, K G var bekliyorum. iki buçuk üst bekliyorum. iki bahisse gelecektir diye düşünüyorum ama burada ana tercihim benim K G vardan yana olacaktır. Yine hızlı geçeceğim bir karşılaşma olacak. Zwolle ve Den Bosch karşılaşmasında bunlar biliyorsunuz Hollanda'nın ikinci ligleri genel olarak hani biz de alıyoruz. Canlıdan alıyoruz bunları. Kupon şeklinde değerlendirmiyoruz da. Bugün analiz olarak anlattım. E, ilk yarı bir şeklinde düşünüyorum bu karşılaşmayı. Dortmund Leipzig karşılaşması şimdi günün en ön plana çıkan karşılaşmalarından bir tanesi gibi gözüküyor. Yani ben de aslında K G var şeklinde anlatacağım. Çünkü e, yani K G var gibi gözüküyor arkadaşlar bu bahis. Ama genel olarak şunu dile getireyim. E, Cuma günü oynanan Almanya Bundesliga karşılaşmalarında hep böyle bir golsüz, bir kornersiz, ne bileyim böyle ilginç ilginç böyle nalet, rezalet maçlar izletiyor bize. Cuma gününün yani tek bir tane Bundesliga karşılaşmaları koyuyorlar ve genel olarak da sıkıntı yaşatıyor bu karşılaşmalar. Yani çok böyle banko gözüken karşılaşmalar koysalar bile yine aynı şekilde sıkıntı yaratıyor. Şimdi maçın analizine bakıldığında Dortmund evindeyken zaten e, güzel bir şekilde, hani baskılı bir şekilde oynayacaktır. Yani Leipzig'in de şöyle bir özelliği var. Üstüne gelen takımlara karşı o kadar çok hızlı böyle ataklar sergiliyorlar ki onlar da çok rahat bir şekilde goller buluyorlar. Yani böyle maçın aslında analizine bakıldığında üç üçlük, iki ikilik karşılaşmalar gibi gözüküyor. Umarım dediğim gibi bu Cuma'nın lanetliğine, işte ne bileyim Bundesliga özellikle çok e, Cuma günleri sıkıntılı geçiyor. Ona kapılmayız ve bir şekilde de K G varını getiririz. E, eğer bu kuponu hani alacaksanız, yani bu karşılaşmayı alacaksanız biraz daha ufak misli öneriyorum size. Hani çok mantıklı gözüküyor K G var ama Cuma gününün o kötü sonuçlarından dolayı bu bahisi de harcayabilirler gibi gözüküyor bana. Son olarak Nice Auxerre karşılaşmasında, yani Nice de biliyorsunuz en son e, oyuncunun ismi neydi? Moffi'yi aldı Lorient'ten. Gerçekten de güzel oynuyor eleman. E, yani yaşına göre çok olgun bir şekilde oynuyor. E, yani çok fazla Fransa'da kalacağını da düşünmüyorum. Ne bileyim böyle büyük takımlar Real Madrid falan belki Benzema'dan sonra bu tarz böyle bir oyuncuyu da mesela getirebilir. Ama bakalım ne, kaç sene burada e, top koşturacak. İyi oynuyorlar. Takıma çok çabuk adapte oldu. Son karşılaşmasında da zaten çok iyi işler başardılar. Monaco karşılaşmasında. Burada ben açıkçası Monaco'yu yenen bir takım burada gidip de ev sahibiyken, evet hani deplasmanda son dönemde iyi işler çıkarsa da E, kaybedeceğini düşünmüyorum. Maç sonucu birine de burada bir kırk ikilik oran açılmış. Ben bu şekilde alacağını düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi like'lar ve yorumlar atıldıysa kuponumu göstereyim arkadaşlar size. Dediğim gibi toplamda e, dört tane karşılaşmam var. Yaklaşık dokuz buçuk on orana tekabül ediyor burada. Alanyaspor'un iki üç golü, e, Magdeburg karşılaşmasının K G var iki buçuk üstü, Zwolle karşılaşmasının ilk yarı bir buçuk üstü, Utrecht karşılaşmasının iki buçuk, iki buçuk üst bir şeklinde arkadaşlar bir kupon yaptım. Dediğim gibi size de mantıklı geliyorsa bu karşılaşmalar ya da tekli olarak da alabilirsiniz. Kupon şeklinde de alabilirsiniz. Bana mantıklı gelen bunlar da bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar günü. Bunun dışında mesela Euroleague karşılaşmalarımız da var. Bülten fazla uzun olmasın, video fazla uzun olmasın diye buraya almadım. Her zaman işte Euroleague maçlarımız oluyor. Ne bileyim işte Euroleague canlılarımız oluyor. Futbol canlılarımız oluyor. Olabildiğince arkadaşlarımıza kazandırmaya çalışıyoruz. WhatsApp grubuna gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz. Yorum kısmına zaten sabitleyeceğim. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca genel Telegram grubumuza da gelebilirsiniz diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.